Ama bir vakıa da var ortada. Tarih boyunca e, İmam Ebuhanife henüz hayattayken e, bir İslam dünyasının belli bölgelerinde bir antipati başlamış. Hanefi mezhebi aleyhine bir antipati, bir tabiri caizse kara propaganda var ve bu tarih boyunca devam etmiş. Maalesef günümüzde de yaşatılıyor. Bu tabi sebepsiz değil. Daha önce de farklı vesilelerle vurguladığımız gibi e, Hanefi mezhebi Irak coğrafyasında yaygındır başlangıç itibariyle. E, ve bir takım bid'at ekoller de bu coğrafyada ortaya çıkmıştır. Başta Mutezile olmak üzere. Dolayısıyla İslam dünyasının değişik yerlerinde Irak coğrafyasındaki bu oluşumlara karşı bir zihni rezerv var. Yani bu gayet tabii bir şey. Bir korunma içgüdüsü, koruma içgüdüsü ile bu coğrafyada olup biten hadiselere, yetişen insanlara karşı bir teenniyle yaklaşma, bir ihtiyat tavrı var. Bu gayet tabii bir şey. Ama bunun tahkike dayalı olması beklenirdi. Yani Ebuhanife diye bir adam var, Küfe'de yaşıyor. Hakkında şöyle şöyle şeyler duyuyoruz. Acaba bu işin aslı nedir diye gidip aslından tahkik etmek yerine söylentiler üzerinden kanaat beslemek. Özellikle bir takım cerh tadil imamlarında, hadis otoritelerinde bu çok yaygındır. Söylentiler üzerine bir kanaat bina etmek e, ve bunu kitaplara, kayıtlara geçirip kalıcı hale getirmek gibi bir yanlış tavır e, olmuş. Abdullah bin Mübarek e, rahimehullah Mısır'a gidiyor. Mısır'da İmam Evzai var. İmam Evzai ona, henüz İmam Evzai İmam Ebu Hanife'nin çağdaşı biliyorsunuz. Aralarında çok büyük bir yaş farkı yok, zaman farkı yok. Ee, bu, bu Numan kimdir diyor Abdullah bin Mübarek'e. Çok bir şeyler duyuyoruz hakkında. Şu bid'atçı, bid'at görüşlerin sahibi bu adam kimdir gibi bir şey soruyor. O da gidiyor. Ee, hiçbir şey demeden kaldığı yere gidiyor. O gece İmam Ebu Hanife'nin meselelerinden oluşan bir küçük cüz, bir risale kaleme alıyor. Ve onu getirip İmam Evzai'ye veriyor ertesi gün.
Camide buluşuyorlar. İmam Evzai onu veriyor. Meselelerin altına da işte haza kavlu Numan yazıyor veya evet kavlu Numan yazıyor. O Ebuhanife künyesiyle duymuş. Numan bin Sabit kimdir bilmiyor. Bu Ebuhanife kimdir diye soruyor. O da haza kavlu Numan diye her meselenin altına yazıyor. Veriyor Risale'yi İmam Evzai'ye. Ee, namaz vaktine az bir miktar var. Caminin ortasında ayakta durarak okuyor onları. Hoşuna gidiyor. Sonra namaz vakti geliyor. Onu katlayıp cübbesinin cebine koyuyor. Gidip ezan okuyor. Gelip namaz kıldırıyor. Sonra hemen tekrar onu açıyor. Ve sonuna kadar okuyor orada Risale'yi. Bu Numan kimdir diyor. İşte bu Numan diyor, sen dün bid'atçı, bu kimdir bu bid'atçı Ebuhanife dediğin adamdır. Numan bin Sabit'tir. Yani eğer bu kişi o kişi ise buna dört elle sarıl, git ondan hiç ayrılma diyor. Şimdi İmam Evzai gibi bir büyük imamda bile böyle bir kanaat oluşmuş. Yani e, kulaktan dolma bilgilerle, duyumlara dayalı böyle bir kanaat oluşmuş. Aynı şey biliyorsunuz e, İmam Muhammed Bakır'da oluşmuş. Medine'de görüşmüşler. Ona bir, bir şeyler sormuş. Daha o hayattayken böyle bir şey ortaya çıkmış. Ve bu maalesef özellikle bir kısım hadis ehli tarafından e, bilinçli ya da bilinçsiz yaşatılmış maalesef. Tabii ki burada da bir dini koruma güdüsü var, böyle bir hassasiyet var ama bunun tahkike dayalı olması beklenirdi. Aradan bir süre geçtikten sonra İmam Ebuhanife aleyhindeki bu e, tavır tezvirata dönüşüyor. Bir külliye, bir külliyat oluşuyor İmam Ebuhanife aleyhtarlığı konusunda. Bir reddiyeler edebiyatı başlıyor. Efendim. Ee, ve bu bir kırılmaya yol açıyor. Bir süre sonra bakıyorsunuz e, İslam dünyasının belli yerlerinde, ümmeti Muhammed'in belli e, kesimlerinde kesin ve keskin bir Hanefi aleyhtarlığı, Ebuhanife düşmanlığı başlıyor. Bu elbette o tarih içerisinde e, arızalı bir şekilde yaşatılan e, bu yanlış tutumdan, yanlış kanaatten kaynaklanıyor. Bu sebeple başka hiçbir imam hakkında müşahede etmediğimiz bir şeyi İmam Ebuhanife hakkında müşahede ediyoruz. Farklı mezheplere mensup alimler İmam Ebu Hanife'yi tezkiye ve e, tebriye etmek maksadıyla, işin hakikatini ortaya koymak maksadıyla pek çok eser kaleme alıyorlar. Yani İmam Malik'in fezaili konusunda Hanefi mezhebine mensup ya da Şafii Hanbeli mezhebine mensup birilerinin yazdığı şeyler vardır ama çok azdır. Ya da İmam Şafii'nin menakıbına dair bir Hanefi'nin, bir Hanbeli'nin, bir Maliki'nin kaleme aldığı eser vardır ama çok azdır.
İmam Ebu Hanife'ye geldiğimizde Hanefi alimler dışında Maliki, Şafii, Hanbeli alimlerin, daha başka mezheplere, meşreplere mensup alimlerin kaleme aldığı pek çok eser görüyoruz ki kabarık bir bibliografya var. İşte bu da insaf ve vicdan ehli ulemanın işi aslına irca etmek bakımından gösterdikleri hassasiyetin ürünüdür.